Flütümüzü aldık. Öncelikle yapmamız gereken şey temizlik. Parçalarını ayırıyoruz. Şu şekilde. Şöyle. Şöyle. Şöyle koyuyoruz. Daha sonra flütümüzü güzelce parçalarını yıkıyoruz. Her yerinden su geçmesine dikkat ediyoruz. Böyle aynı şekilde yıkadıktan sonra içerisinden çıkan temizleme çubuğu varsa onun içerisinden bir tane bez veya e, selpak geçirerek temizliğini yapabiliriz. Eğer yoksa da ben şöyle baktım, bir tane örgü şişi aldım. Bunu şöyle koyuyorum. Neden bunu yapıyoruz? İçerisinde su kalmaması gerekiyor. Yalnız temizlik yaparken şu kısımda bakın yeni bir diğer bir kısım daha var. Şöyle göstereyim size. Bakın şurası. Buraya hızlı şekilde vurmayacağız. Eğer vurarsak, vurursak şu kısmı çıkartırız. Bu da kırılmasına sebep olur. Çünkü bunu takması biraz zordur. Öğrencilerimiz bunu takamayacaklar. Bu yüzden bu kısmı içerisini kurularken elimizle şöyle bastırabiliriz. Böyle veya şöyle. Artık nasıl uygun geliyorsa. Daha sonra içerisini şöyle sonuna kadar göndererekten temizliyoruz. Aynı şekilde burayı da ve burayı da temizliğini yapıyoruz. Daha sonra takmaya geçiyoruz. Bu kısımla şu kısmı birleştiriyoruz. Bazı flütler çok rahat şekilde dönüyor. Bakın. Bu bizim için iyi değil. Bu yüzden şu kısmın arasına ben minik bir tane kağıt kestim. Bakın. Bu kağıdı koyacağım şimdi. Şu kısmı şöyle koyuyorum. Ve bunu gergin halde tutup döndürüyorum şu kısmı. Bakın döndürdükçe arasında kayboluyor. Bakın sertleşti. Sonra da şu kısım ile deliklerin çok olduğu kısmı aynı sıraya getirmeye çalışıyorum. Evet. Daha sonra alttaki kısmı takıyorum. Bunu takarken de yine aynı şekilde çıkma oluyor. Bunu da engellemek için şöyle yine bir tane kağıt kestim. Sonra bunu döndürerekten o kağıdı oraya sıkıştırıyorum. Yalnız bunu aynı hizaya getirmiyorum. Biraz daha şöyle sağ tarafa doğru çeviriyorum. Yani duruş olarak şöyle bir şey oluyor. Flüt temizliğimiz ve flütün duruşu bu şekilde olacak.